Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Akşener ile Kılıçdaroğlu anlaşamadı, müzakereler durduruldu iddiası. Altılı Masa'nın 26 Ocak'ta yapılacak toplantısında seçim listeleri ele alınacak. Adayın ise yine açıklanmayacağı belirtiliyor. İYİ Parti ile CHP'nin anlaşamadığı, müzakerelerin dondurulduğu ve Şubat'ta yoğun tartışma olacağı belirtiliyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı henüz belli değil. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aday olmak istediğini açıkça dile getirirken, Altılı Masa'nın en büyük ikinci mensubu İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener ise buna sıcak bakmıyor. Akşener'in, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu veya ABB Başkanı Mansur Yavaş'ı aday göstermek istediği biliniyor. Gelecek ve Deva Partilerinden ise ayrı açıklamalar geldi. Deva Partisi lideri Ali Babacan, aday gösterilirse seçileceğini ve en iyi şekilde yöneteceğini söyledi. Gelecek Partisi İstanbul İl Başkanı İsa Mesih Şahin ise, masadaki en doğru aday Davutoğlu, dedi. HDP'nin ortak adaya karşı tutumu merak ediliyordu. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, kendi adaylarıyla seçime gireceklerini açıkladı. Buldan'ın bu açıklaması rest olarak yorumlandı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken, Altılı Masa'nın son toplantısında da adayın belirlenmeyeceği öğrenildi. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre, 26 Ocak'ta İYİ Parti'nin ev sahipliğinde gerçekleşecek toplantıda, 6 partinin milletvekili adaylarının dağılımı, incelemesi, pazarlıkların yürütülmesi amacıyla komisyon kurulacak. İYİ Parti, bu amaçla partilerden komisyonda görev alacak isimlerin bildirilmesini istedi. Komisyona, teşkilattan sorumlu başkan yardımcılarının katılması bekleniyor. Komisyonun çalışmalarıyla seçim listeleri ve hangi parti adaylarının hangi listeden aday gösterileceği belirlenecek. Toplantıda ayrıca, ortak politika metni de liderlerin değerlendirilmesine sunulacak. Üzerinde uzlaşılan metin 30 Ocak'ta kamuoyuyla paylaşılacak. Kulislere yansıyan bir diğer bilgiye göre, İYİ Parti ile CHP arasında aday konusundaki görüş ayrılığı giderilemedi. Söz konusu, müzakerelerin dondurulduğu belirtilirken, Şubat'ta ortak aday konusunun yoğun şekilde tartışılması bekleniyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.